İlk görüntüler Bursa-Ankara Karayolu üzerinde. Bir firmaya ait hafriyat kamyonu yüklediği kumları götürüyor. Bir anda ortalık toz dumana boğuluyor. İşte o görüntüler amatör bir kameraman tarafından kaydedildi. Hafriyat kamyonunun sürücüsü dakikalarca yola böyle devam etti. Diğer sürücülerin uyarmalarına rağmen yoluna devam eden sürücü tepkilerin artması üzerine bir petrol istasyonuna girerek kumlara su tuttuktan sonra yoluna devam etmeyi tercih etti. İkinci görüntü ise Park Caddesi'nden. Bu sefer görüntüye yansıyan vatandaş elektrikli bisiklet sürücüsü. Vatandaş elektrikli bisiklete eşinin yanı sıra iki çocuğunu da alarak yola böyle devam ediyor.
Çocuğun yüzünü görmem lazım.
Yine bir vatandaş tarafından çekilen görüntülerde 4 kişinin aynı anda elektrikli bisiklete binerek nasıl seyahat ettiği görülüyor. Tehlikenin farkında olmayan sürücü yola devam ederek gözden kayboldu.